Şu an Bosna Hersek'in Mostar şehrindeyiz. Mostar şehrinin en önemli tarihi mekanlarından bir tanesi, tarihi noktalarından bir tanesi de arkamdaki Balagay Tekkesi. Diğer ismi Alperenler Tekkesi'dir. Türkler Anadolu'ya akın akın gelmeye başladığında Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra arkasından Selçuklu, Osmanlı, tabi Osmanlı da Avrupa'ya akın akın fetihler gerçekleştirmiştir. Bu fetihler neticesinde kolonizatör Türk dervişleri de Bektaşiler, Mevleviler, Halvetiler, Kadiriler bu topraklara akın akın gelmeye başlamışlardır. İşte bu tekkeye de Bektaşiler geliyor. Burası Bektaşi tekkesi, Balagay tekkesi buraya geliyor. Buranın fetihten sonra Müslümanlaşılması için, İslamiyet'in yayılması için uğraş vermişlerdir. Burada yüzlerce, binlerce talebe yetişmiştir ve hem Balkanlara hem de farklı kıtalara, farklı ülkelere buradan dervişler yetişip gönderilmiştir. Çok egzotik bir ortam, çok ruhani bir ortam var. Şırıl şırıl akan sular, şırıl şırıl akan dere ve suyun doğduğu yer çok çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi Balagay Tekkesi arkasından kayalıkların içerisinden akan su ve manevi bir ortam kayalıkların içerisinde. Dikkatimizi çekti. Tekkenin camlarında da Kur'an-ı Kerimler var. Talebeler burada. Görmüş olduğunuz gibi tekkenin bacası çok çok böyle mütevazi ve çok güzel ve ruhani bir ortamdan sizlere sesleniyoruz. Mostar'dayız, Balagay Tekkesi'ndeyiz. Kolonizatör Türk dervişlerinin İslamiyet'i yaymak için fetih sonrasındaki hareketlerini, fetih sonrasındaki vermiş oldukları mücadeleyi de biz buradan takdirle karşılıyoruz. Eğer yolunuz düşerse Mostar'daki bu Bektaşi tekkesine uğramanızı şiddetle tavsiye ediyorum, öneriyorum. Burası Bektaşi dergahı ve tekkesi olarak kullanılıyor. Daha sonra Halvetiler ve Kadiriler kullanıyor. Bu şekilde yıllar içerisinde aynı vazifeyi yerine getiriyor. Bu tekke 1500'lü yıllarda kurulan bir tekke ve yaklaşık 500 yıllık bir tekkeyle baş başayız. Sizleri bu güzel Balagay tekkesiyle, Alperenler tekkesiyle baş başa bırakıyorum. Biliyorsunuz Alp savaşçı demek, Eren ise eren demektir. Alp Eren'le ikisi birleşiyor. Balagay tekkesinden herkese selamlar. Sizi bu çok güzel tekkeyle baş başa bırakıyorum.
Restoranların orada.
Sen.